Saat 20'de Başakşehir, Rams Başakşehir Galatasaray'ı konuk edecek. Sarı kırmızılı takım Şampiyonlar Ligi mesaisi öncesinde milli aranın çıkışında Başakşehir deplasmanında oldukça zorlu bir virajı dönmeye çalışacak. Galatasaray adına tabii hafta boyunca merak edilen konuların başında hem sakat olan hem de cezası olan iki oyuncusu. Savunma hattında Galatasaray'ın önemli iki oyuncusu Davinson Sanchez ve Wilfried Singo'nun yokluğunda kimlerin oynayabileceği geliyordu. Yanı sıra yine milli arada birçok oyuncu kendi ülkesinin milli takımlarına gitti, performans gösterdiler. Nasıl bir kadro olabilir, nasıl değişiklikler olabilir? Bununla ilgili durum fazlasıyla merak ediliyordu. Hemen bunlarla ilgili notları paylaşmaya çalışalım. Dediğimiz gibi Davinson Sanchez Beşiktaş derbisinde gördüğü kırmızı kartla cezalı konuma düşmüştü. Wilfried Singo bir sakatlık problemi yaşamış. Maça devam edememişti derbide ve bugün forma giyemeyecek ki zaten Singo için belirlenen tarih, dönüş tarihi Ajax maçı öncesi. 5 Kasım'da oynanacak Ajax maçına yetiştirilmesi için yoğun bir çaba var Wilfried Singo'nun. Milli ara esnasında da bireysel çalışmalarını fazlasıyla yaptığını söyleyelim. Kemerburgaz'da en çok vakit geçiren oyuncuların başında geliyordu. Hem tedavi için hem de rejenerasyon için kendisi de fazlasıyla özveri gösterdi diyebiliriz. Onun dışında Mario Lemina ve Victor Osimhen milli takımlarına gitmişlerdi ki Osimhen'in gerçekten Nijerya milli takımında gösterdiği performans takımını playoff'a taşıyan bir görüntü ortaya koydu. Yaptığı hat-trick'le birlikte bir anlamda ülkesinin kahramanı haline geldi. Biraz yoğun bir tempoda oynadı. Yanı sıra tabii milli araya girmeden önce de sakatlık problemi vardı. Liverpool maçında %100'üyle oynamamıştı. Osimhen'in bugün riske edilmemesini ve mücadele yedek kulübesinde başlamasını bekliyoruz. Benzer bir durum Mario Lemina için de geçerli. Gabon milli takımına gitti. Uzun yolculuk yaptı, geri döndü. Lemina'nın da biraz da Bodo Glimt maçı düşünülerek bugün mücadeleye yedek kulübesinde başlamasını beklediğimizi ifade edelim. Peki nasıl bir kadro olacak? Bu bilgiler ışığında hemen onu paylaşmaya gayret edelim. Kalede Uğurcan Çakır olacak Galatasaray'da. Singo'nun yokluğunda Roland Sallai sağ beke geri dönüyor. Sezon başında bu mevkide iyi performanslar ortaya koymuştu. Hatta Galatasaray'ın belki de en istikrarlı performans veren oyuncularının başında geliyordur Roland Sallai. Bugün yine sağ bekte kendisine yer bulacak. Sanchez'in yokluğundaysa Kaan Ayhan'ın bugün stoperde Abdülkerim Bardakçı'nın partneri olmasını bekliyoruz. Kaan da sezon başından itibaren aslında sakatlık problemleri yaşamıştı. Kasığında bir problem vardı. Milli takım kadrosundan bir dönem çıkarıldı. Galatasaray'da bu sezon çok fazla forma şansı bulamamıştı ama bugün Sanchez'in yokluğunda Okan Hoca'nın tercihinin kendisinden yana olmasını bekliyoruz. Bir diğer değişiklikse sol bekte olacak gibi. Eren Elmalı bugün ilk 11'de başlayacak. İsmail Jakobs Senegal milli takımına ağrıları nedeniyle gitmemişti. İlk maç kadrosunda yer almamıştı. Sonrasında milli takım kadrosuna dahil edildi ama yine maç kadrosunda kendisine yer bulmadı. Bu nedenle biraz yine tedbir amaçlı olarak Jakobs'un yedek kulübesinde başlayacağı, Eren Elmalı'nın ilk 11'de olacağı bir kadro bekliyoruz Galatasaray adına. Orta sahada da az önce söylediğim gibi Lemina'nın yerine burada Torreira ve İlkay ikilisini tercih edecek gibi gözüküyor Okan Hoca ki zaten iki oyuncu da milli arada kampa gitmediler, milli takımlarına katılmadılar ve Kemerburgaz'da hem dinlenme hem de çalışma imkanı bulabildiler. Biraz daha hazır konumda gözüken iki isim. Önlerinde Yunus Akgün'ün forma giymesini bekliyoruz. Sağ tarafta Leroy Sané, Galatasaray taraftarının fazlasıyla beklentisi olan isimlerin başında geliyor. Henüz bu beklentileri çok fazla karşılayabildiğini söylemek güç. Bugün patlama yapmasını beklediğini söyleyelim. Okan Hoca'nın da teknik heyetinde Leroy Sané'nin performansından bir hayli umutlu olduğunu ifade edelim. Sol tarafta Barış Alper Yılmaz görev alacak. İleride ise Victor Osimhen'in yedek kulübesinde olup Mauro Icardi'nin bugün ilk 11'de başlamasını beklediğimizi ifade edelim. Mauro Icardi ile ilgili de tabii şu notu paylaşmakta fayda var. Çok çok uzun bir sakatlık döneminden sonra geri dönmüştü. Beklenenden, planlanandan erken döndü. Bunda Mauro Icardi'nin isteğinin tabii ki çok fazla etkisi vardı. Normal şartlarda sağlık heyetinin, teknik heyetin Icardi ile ilgili belirlediği tarihler bu tarihlerde aslında ikinci milli aradan sonra Icardi'nin daha hazır hale gelmesi planlanıyordu. Bu milli arada da kendisine verilen aslında ekstra bir izin vardı ama bunu kullanmadı Mauro Icardi. 4 günlük takıma verilen iznin hemen bitiminde katıldı. Antrenmanlarda yer aldı. Fiziksel olarak da iyi bir görüntü sergilediğine dair bilgiler var. Bugünkü performansı tabii ki Galatasaray adına belirleyici olacak. Şu dakika itibariyle stadyumun çevresinin boş olduğunu söyleyelim ama akşam tribünler dolu olacaktır. Yağış beklentisi var. Gelecek taraftarlara, futbol severlere bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Biz gün boyunca buradan stadyum çevresinden yansıyanları hem takımlara dair hem de atmosfere dair detayları, görüntüleri takip edip aktarmaya çalışacağız diyelim. Sözü tekrar sana bırakayım.